Bende Mecnun'dan füzun aşıklık istidadı var. Aşık-ı sadık benem. Mecnun'un ancak adı var.
Selam arkadaşlar, Last Game'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Bridge serisine devam ediyoruz. Şöyle bir olay oldu. Ben bölümleri geçtim. Yalnız video kaydetmeyi unuttum. <laughs> Yine büyük şanssızlıklar benimle birlikte. Sonra şimdi yeniden başlayacağız yine şey yapmaya, bölümleri geçmeye. Şu abi de Gulyabani'ye benziyor zaten. İlk videoda da söylemiştim ama bir daha söyleyelim zaten.
Bak ben korkuyor muyum?
Ben de korkmuyorum. Korkma.
Geliyor.
Sakın korkma bak. Ben korkuyor muyum?
Geçti artık. Amca ne yaptın? Abi şekle bak ya. Aynı Gulyabani. Neyse. Baştan başlayacağız artık. Remzi abim. Abimiz. Abilerimiz. Remzi abiler. Ne yaptın abi? Gene bensiz çok yalnız kaldın değil mi abi? Ben de öyle düşünmüştüm. Ha, evet, yansıtılmış yerde top oynarken. Evet. Bakalım, evet şimdi. Süper. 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 Evet.
Sen gelme ulan.
Aynen, aynen. Süper. Süper. İşte bu. Hadi be, biraz daha, biraz daha. Yok, çok gitti, çok gitti. Ah, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Ay arkadaş ya, yapacağım lan. Çok pis gaza geldim. Dokanıyor gibi oluyor ama yapacağım yani. Hadi Remzi abi. Remzi abi düşüyor. Bu oyun da iyice zorlamaya başladı beni. Yani ters yerde toptu, işte dönmeydi, çarpmaydı. Oo, bir sürü uğraştırıyor beni. Hem de fazlasıyla uğraştırıyor. Hadi. Abi, abi. Kapı olalı böyle durumlar yaşamadı ya. Abi açtım sonunda be.
Arkadaş yine bak ilk bölüm aslında bu sefer kolay olmadı. Bayağı uğraştırdı. Ama olacak. Remzi abi bu sefer yılmayacağız abi. Seni erken eve yollayacağım. Abi Remzi abimiz. Abilerimiz. Şimdi birinci anahtar açıldı. İlk önce o anahtarı bir alalım. Abi abi abi. Ama ben top. Abim. Ben bu nasıl almıştım? Hala aklımda değil ya. Unuttum. Bir efsaneydi, efsaneydi bunları geçmek. İğrenç sesimle.
Yine mükemmel şarkılar söylüyorum. Abi. Yok, yakalayamayacağım ben bu gidişle bunu. Nasıl almıştım hala hatırlamıyorum ya. Abi çıldırıyorum. <laughs> Kaçma lan kaçma abi. Abinin. Nasıl almıştım ben ya? Cidden hatırlamıyorum şu an. Evet, çok da pis gıcık oldum. İkiyi tetikliyorsa bunu da böyle yaparsak. Ha, tamam ya, şimdi geldi aklıma. Bu şekilde hareket ettiriyorduk. Doğru muyum? Doğru muyum? Doğruyum. Evet. Abi dur, bu sefer şeyi açmayı unuttuk. Aman aman. İki açtığımda. Geri git, geri git, geri git. Aynen. Anahtarı aldım. Şimdi 3'e gidelim. O da bunu açıyor.
Ondan sonra bir 1'e uğrayalım. Abi ha, demek böyleymiş. Bir dakika, biraz daha geri alacağım. Şimdi anahtar orada. 3 diğer anahtarı açıyor. Ama ilk önce ben bir 2'ye gidip sonra da 4'e gideceğim. 4'ten şu topun yerini ayarlayacağım çünkü çok sıkıntı çıkarmaya başladı. Sinirlerimi bozuyor. Evet. Şöyle yaparsak. Tam ters yönü. Evet. Evet. Şimdi 1'e gelecek. 1 1 aç. 1 de 3'ü açacak. Aynen. Sonra tekrar 1'e gideceğiz. Aa, Remzi abi gidiyor. O zaman tam tur atacağız. Bir efsane, bir efsane, seninle beraber olmak Fevzi abi. Gözlerinle buluşup saatlerce bakışmak. Remzi abi. Abilerimiz. Abimiz. Şimdi. Ne yapacaktım ben ya? Yok. Bu değil. Bir dakika ya.
Evet, zaten açmışım ben kapıyı. Niye uğraşıyorsam.
Will blow. Night after amazing night. Millions of Australian jaws.
Bu bölümü çok iyi hatırlıyorum. En çok dolaştığım bölüm buydu. Hani Remzi abi kilo vermiştir yani. Bir 8-10 kilo atmıştır burada.
O kadar çok dolaştım ki. Yok, tam ters yöne gidiyorduk. Bu bölümde dolaştığım kadar hiçbir yerde dolaşmamıştım. Bayağı uzun sürmüştü. Ama şimdi beyaz olsun Remzi abimiz. Beyazlar içinde görmek onu ne <laughs> kadar mutluluk verici bir şey değil mi Remzi abi? Evet. Yok, tam tersi, tam tersi yukarı çıkartacağız. Evet. Lan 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 lan. Aynen. Aynen ipler temiz. Şimdi 2'ye gidelim abi. 2'ye şöyle bir tam tur atalım. Değil mi Remzi abi? Nasıl yapmıştık ya biz? Ya şöyle kalsın da ne olur ne olmaz. Tam tur döndüğümüzde yok. O zaman tam diğer ters yöne. Ya bu şekilde olacak o zaman. Evet, bu şekilde. Sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum. Bakayım, aynen. Sıkıntı çıkmadı. Derken. Ay şom ağzıma.
Bir efsaneydi, efsaneydi Remzi abiyle olmak. Gözleriyle buluşup kollarına atılmak. Saatlerce uzanıp yanında kalmak. Bir efsaneydi Remzi abiyle olmak. Bir de şöyle tam tur atalım bakalım ne oluyor? Abi ulan. Nasıl görmem ya, nasıl görmem abi, nasıl görmem. Hadi çıkar mı, çıkmaz mı? Çıkmayacak mı? Remzi abi kaygan zeminde mi dolaşıyor, ne yapıyor abi? O zaman tam tersi yöne döndüreceğiz. Böyle yapacağız. Aynen. Bakalım olacak mı bu sefer? Ah lan yetişemedim. Bu sefer olacak abi. Her türlü. Her iddiasına da varım. Oldu. Sonunda. Yeni bir... Aynen anahtar. Kapı geçtik mi? Bu kadar mı? Ha, tabii ki de bu kadar. Ben de dedim ulan nasıl bu kadar hızlı geçtim ya. Ay. Ben de hızlı geçmek. Yani tam tur atıyorum da hiç olacakmış gibime gelmiyor ya. Merdiven vermişler abi, çıksana yukarı. Bir tane resim vardı, o aklıma geldi. 8 gündür tuvaleti arıyorum. Bulamadım. Abi bir sürü yer. Hadi hadi işte budur. Tam tur atarak.
Will drop. It's the mind-boggling
4'te 4. Bir tane resim vardı. Resimde işte sağlı sollu, sağlı sollu dediğimde yukarıdan aşağı işte merdiven, sonra sağdan sola, birçoğu değişik şekilde, yani bu oyuna benzer bir olay vardı. Aha, Remzi abinin ikizi. Abi ikizinle bak bir şeyler yapacağız yine. Şimdi ilk önce diğer ikizi nerede? O nerede? O ne yapıyor? Evet, o da yukarıda. Bir dakika. İlk önce her şeyi bir başa alalım. Şimdi ikisi de siyah. Bir tanesinin beyaz olması gerekiyor. O zaman senin şöyle gitmen lazım. Evet. Anahtarlar bir de aynı anda alınmalı. Bir dakika o zaman. Şimdi diğer Remzi abimiz ne yapıyor? O da şöyle gidecek.
Abi bu sefer çok zorlayacak beni. Çok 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 zorlayacak. Çok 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 zorlayacak. Hayır hayır, tam tersi, tam tersi. Evet. Alacak gibiyim. Aldım mı? Alıyoruz. Haydi. Hadi. Remzi abi nereye? Bir dakika. Ah, ulan ah, bu sefer olacak. Bir dakika. Bekleyin. Oluyor. Oldu. Aynı anda. Süperim ya. Yalnız bu sefer diğerinin de beyaz olması gerek. Al işte. Şimdi tekini siyah yaparsak o oradan geçerse yok, dur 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 dur. Tam döndürmeyelim. Evet. Şimdi iki yerde iki kişi beyaz oldu. Arkadaş bak bu sefer iyi oldu ha, hızlı geçtim. Hem hızlı geçtim hem de çok anlayarak geçtim bu sefer. Hani bala şansı olmadı tam olarak. Şöyle biraz, biraz, biraz aşağı kayar mısın Remzi abi? Evet, aynı anda geçtim. Evet, yansıtılmış kavşak. Bugün sizlerle yansıtılmış kavşağı oynayacağız. Ben bu bölümü hatırlıyor gibiyim. İnşallah o bölüm değildir, o mu? Değil mi? O mu? Ha, değilmiş. Şimdi bakalım. Yukarıda iki topumuz var. Bir tanesi aşağıdaki şey, bir tanesi yukarıdakine.
Bir tanesi geldi. Bunlara göre tam olarak şey nasıl yani? Yukarısı aşağısı nasıl, onu bir ilk önce bulmamız lazım. Yukarısı aşağısı derken Mefta is coming. Şöyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Evet evet evet. Abi ya. Yok olmuyor. Nasıl ya? Geriye nasıl getireceğiz bunu? Evet böyleymiş. Çok hızlı gidiyor. Tekini bırakamıyorsun. Evet. Evet. Süper oldu. Hayda arkadaşım, sen niye oraya gidiyorsun? Heh. Dur, olacak gibi oldu mu? Oluyor. Yalnız benim bu sefer tam tur atmam lazım. Nasıl yapacaksak olmuyor ki. Aha, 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 aha. Bir dakika. Oldu. Oldu mu? Olmadı mı? Vallahi açtım gibi gibi. Hadi hadi. Açtım.
Senin bana gönlün var gibi gibi.
Oh. Arkadaş ya. Nasıl oyunsun lan sen? Oyun dediğin eğlendirir. Sen beni yoruyorsun. Ah, siktir. <laughs> Abi. Bu nedir ya? Bir de buralar vardı değil mi? Şimdi ne yapacağız? İlk Oh, bu fena fena. Bu normal değil.
Evet. Remzi abi boşluğa düşerken. Arkadaş ya nasıl geçeceğiz? Nasıl geçeceğiz? Rain is coming. Yani. O.
Arkadaş bu oyunu bitireceğim ya. Bittin oğlum sen, bittin. Oyunu bitireceğim abi. Ne olursa olsun. Yanlışlıkla ya da doğru bir şekilde bitirilecek bu oyun. Şunları da şöyle alırsak. Abi evet. Bir de bunu böyle çevirirsek. Böyle ilerleyelim. İlerle ilerle abi. Sakin sakin. Şimdi. Devam edelim. 8, 19, 20. Evet devam devam devam. Hadi be Remzi abi be. Sen de yürümeye tepki olarak mı doğdun? Bir oyun nasıl insanı bu kadar sinir edebilir ya? Bu oyunun adı The Bridge değil de İnsanları Nasıl Çileden Çıkartırsın adlı bir oyun olması gerekiyordu. Kesinlikle adına yakışır bir oyun olduğunu söylemem gerek. Yani bu ne abi? Abi bu ne? O süper tabii ya. Tam arasında kalması nedir abi? Bu nasıl bir saçmalık. Ah, geçti. Tamam. Şimdi bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Olacak gibi. <clears throat> İlk önce topu şöyle getirirsek. Yalnız diğer top kalktı gitti. İyi. İyi. Olacak gibi, olacak gibi, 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 gibi. Olacak gibi. Oldu, oldu. Derken.
Abi, geçtim. Dahi ödülünü aldım. Evet, teşekkürler. Bu ödülü bana verdiğiniz için. Buradan anneme, babama, yaşlı amcam Remzi abiye, amcama, diğer amcama, ondan sonraki amcama ve diğer amcalarıma. Bir sürü amcam var benim.
Eniştelerim var benim bir sürü. Gelmedi hiçbiri.
Bir tane dayım var benim. Ve en önemlisi de buradan Remzi abiye. Abi sen gönlümüzdesin. Bakalım yaşlı Remzi abi ne demiş. Bu küp sıkıntılarımdan oluştu. Sürekli olarak dalgalanması delirtiyor, dünyamızı bozuyor ve bir vakit güzel olan da beni hapsediyor. Onu bir daha görecek miyim köprünün karşısında? Belki. Çok anlamsız, bana göre anlamsız tabii. Bilmiyorum olayın hikayesi nasıl ilerliyor ama. Bakalım bitti mi yoksa devam ediyor muyuz? Tabii ki de devam ediyoruz. Ne demek devam ediyoruz? Doğal olarak. Şunu da şöyle yaptık mı? Geçebilir miyiz? Geçtik. Yine yansıtılmış dünyada ilerlerken kendimizi bu köprünün ortasında buluyoruz. Sakince yürüyoruz bildiğin. Evet, dalgalanmalar başlıyor. Sadece her şey. Gördüm. Remzi abinin babası ve anası. Gördüm abi. Son anda da olsa gördüm. Evet. Remzi abi nasıl bir uykun var senin abi ya? Bir elma alacaksın mı? Einstein gibi. Einstein mıydı lan? Yok lan, ne alakası var? Bu yer çekimini bulan ismi neydi ya? Unuttum. İsmini unuttum. Biliyordum ben. Newton, Newton. Newton'du diye hatırlıyorum ama emin de değilim yani. Oo. Oo. Sonuncu bölüme yaklaştığımı hissediyorum. Evet. Ve nasıl gideceğiz?
Abi bak dur ya, zamanı geri alabilsem, bir alabilsem. Dön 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 dön. Remzi abi dön. Dön Remzi abi, dön Remzi abi. Remzi abi nereye gidiyorsun? Abi. <laughs> Bak bu sefer olacak. İnanıyorum. Yalnız geri alma tuşu olsaydı iyi olacaktı ya. Bir tam ayarlama yapabilirdim belki de. Geriye sarsa, sarabilse. Remzi abi elmaya <laughs> bak. Yani dümdüz ilerleyelim, belki başka bir şeyle karşılaşacağız. Remzi abi kazak, gömlek, kravat, ceket. Tam böyle emekli adam. Dön dolaş doğal olarak aynı yere yine geldik. Küçük bir dünya yapılmış abi senin için burada. Abi az kalmıştı ya. Sanki böyle neredeyse. Hadi hadi olacak. Abi bu sefer de çok gitti. Çok kalktı. Çok kalktı. Evet, evet süper. Hadi. Ah. Hayalperest. Öyle miyim lan ben? Aslında öyleyim ama. T. Tyler, tasarımcı, programcı. Abi bitti. Ya arkadaş, size şuradan söylemek istiyorum bu oyunun yapımcılarına. Ebenizin nikahı. Arkadaş ne kadar zordu ya. Hele o son bölüm bitirdi beni. Geçen bölüm aslında 7. bölümde o son bölüm of. Beynim alev almıştı. Bir oyunu, şu oyunu yapmak için bu kadar insan kullandığınıza helal olsun size. <laughs> Yerelleştirme, pardon, yerleştirme diye okudum. <laughs> Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Final oldu değil mi ya? Evet, final oldu. The Bridge'in final bölümüyle artık bitti The Bridge. Life is Strange oyununa başlayacağım. Bu bittikten sonra. Daha tabii bitti abi. Life is Strange oyununa başlayacağım. Artık onda daha iyi troller olacağını düşünüyorum. The Bridge aşağıdaki sergilerde deneyip geri bildirim yapan tüm oyuncular, isimlerinizi bilmiyor olabiliriz fakat size minnettarız, kim olduğunuzu biliyorsunuz. Bu oyuncular onlara geri mi dönmüş, ne yapmış?
Çevre efektleri filan filan. Neyse. Bugünlük benden bu kadar. Ah be Remzi abi be. Bu seninle son görüşümüz olacak. Görüşüşümüz olacak. Çarpıldım yine. Halbuki ne kadar da sevmiştim seni. Bir bilsen. Özleyeceğim abi Remzi abi seni. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Life is Strange başlar.
Antepliyim ağam ben, çiğ köfteyi severim ben.